Hello. Arkadaşlar merhaba, Genze Yavuz'un dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu enteresan bölüm için çok çok heyecanlıyım. Beşinci bölümden sonra altıncı bölüm yayınlanacak. Ve altıncıdan sonra da birinci sezon. Abone olun ki kaçırmayın bölümleri. O zaman videoya...
Osman, hazır mısın?
Evet bak bak hazırım. Geliyorum.
Gel gel gel, gidelim. Bence buraya koyalım. Nereye şey?
Ee, ben, bence de iyi bir fikir. Böyle koyalım.
Ellerini şöyle tamam, hadi gidelim.
Saat gece on sıfır sıfır.
Aa, ne oluyor? Işık geldi. Bak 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 geliyorum.
Bak bak sabah olduktan sonra Osman'ı aramaya gitti.
Osman! Osman!
Bak bak! Bak bak!
Neredesin Osman?
Ay bak bak yardım et. Şuradan çıkart beni.
Geldim geldim. Oğlum ne yaptın ya? Niye o kadar şey yaptın? Ne yaptılar? Niye böyle bağladılar?
Bak bak beni, bak bak beni kaçırdılar.
Nasıl ya? Ee, bu iş ne işi?
Ee, benim karnım aç şu anda.
Ne o kadar uzağa götürdüler seni? Bir şey getirdin mi yanına yiyecek?
Kaybolduk.
Kaybolduk kayıp. Kayıp olduk kayıp. Sen öyle yemek yiyincesin kalk şuradan.
Tamam be bak bak kızma.
Ee,
Güney ne şeydi bak bak.
Ne şey güney ne taraf? Şu taraf. Şu taraftan geldim ben. O zaman gördük. Hadi gidelim. Arkadaşlar şuradan videoyu yakmayı unutmayın. Bir de abone olun.
Bak bak.
Tamam tamam geliyorum.
Oh sonunda dönebildik.
Niye? Ben seni aramak için bir gün bekledim.
Kronik bir işi vardı. O, o beni bana şey yapmaya gelmişti. Beni öldürmeye gelmişti. Ee, sonra ben de onu patu putu indirdim masayı. Sonra da beni böyle bırakıp gitti. Hmm, iyi. Ne şey ya? Ee, arkadaşlar bölümümüz bitmeden önce size bir, bir şey demek istiyorum. Kanala şuradan abone olmayı ve şuradan videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar beşinci bölümü iki, birinci bölümünün birinci sezonun bölümünün sonunda da da Vakvak ve Osman yirmi dört saat boyunca adada hayatta kalmaya çalışacak. O bölümü kaçırmamak istiyorsanız, istemiyorsanız şuradan hemen abone olmayı ve şuradan like bırakmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.